iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının uyum haftasıyla başlamasıyla birlikte aileler ve öğrencilerde okul telaşı başladı. Aile hekimi Saadet Gök, okul telaşı yaşayan öğrencilerle velilere karşılaşılabilecek durumlar karşısında nelere dikkat edilip nelerin yapılması konusunda önerilerde bulundu.
Okulun, okulların başlamasıyla birlikte okul önlerinde okula gitmek istemeyen, ağlayan, annesinden ayrılmak istemeyen çocuk manzaraları bize okul fobisini anımsatıyor. Burada okul fobisinden bahsetmek gerekirse aslında burası bir ayrılık korkusu. Çocuklarda bir ayrılık bunaltısı şeklinde ifade edebiliriz. Ee, çocuğun annesinden ayrılmak istememesi, okula gitmek istememesi, gitmemesi ya da okula gittiği zamanlarda kendini gergin, huzursuz, kaygılı hissetmesi şeklinde ifade edilebilir.
Her yıl milyonlarca çocuğun okula başlamasıyla birlikte gerçekleşen okul fobisinin her yüz çocuktan dört beş tanesinde görüldüğünü belirten Doktor Saadet Gök, okulun çocuk için daha önce hiç tanımadığı kadar çok sayıda insan, arkadaşla, çocukla tanışma ve karşılaşma süreci olduğunu belirtti.
Karın ağrısı dedi, fonksiyonel karın ağrısı dediğimiz altında yatan tek sebebin okul kaygısı olduğu durumlar kendini gösterebiliyor. Buradaki baktığında altında yatan tek sebebin okul kaygısı olduğu tespit edilmiştir. Buradaki ailelerin tutumları çok önemli. Yani sen okula gitmek istemediğin için karnın ağrıyor, numara yapıyorsun aslında. Ya da okulun önüne geldiğinde bak bir tek sen ağlıyorsun, senden başka ağlayan yok şeklindeki ifadeler çocuğun okuldan daha da uzaklaşmasına sebep olur.
Gök, bununla birlikte uyulması gereken kurallar ve başarılması gereken öğrenim süreçleriyle birlikte yepyeni bir çevre deneyimi yaşandığına da dikkat çekti.
Yapılması gereken şey şu, biraz daha gerçekçi bir şekilde çocuğun neyle karşılaşacağını ifade etmekte fayda var burada. Ee, okula gittiğinde orası işte çok güzel bir oyun alanı, çok güzel arkadaşların olacak, çok güzel oyun oynayacaksın şeklinde değil de okulun bir kurallarla olduğunu, e, öğretmenin olduğunu, arkadaşlarının olduğunu, gideceğini, geleceğini buraları gerçekçi ve doğru bir şekilde ifade etmekte fayda var. Empatik yaklaşım da burada çok önemli olabiliyor. Ben de okula gittiğim zamanlarda bu tür kaygılar yaşamıştım. Sonrasında buralar geçti. Sen de, de sonrasında sen de alışacaksın. Ee, bu durumların geçecek şeklinde ifade etmek de güzel ve faydalı olabiliyor burası da.
Çanta vereyim mi? Onları ben alayım hocam. Kıyafetleri. Suluğa hiç gerek yok. Sınıflarda sebillerimiz.